Kadriye kızım, çocukları gördün mü? Neredeler? Evet babacığım, yemeklerini yedikten sonra odalarına çekildiler. Hayırdır baba, ne oldu? Evladım, dişlerini fırçalayıp fırçalamadıklarını soracaktım. Canan, Şakir, buraya gelir misiniz? Efendim dedeciğim, geliyorum hemen. Geldim dedeciğim, buyur. Evladım, yemekten sonra dişlerinizi fırçaladınız mı? Dedeciğim, ben hem sabah kalkınca hem de gece yatarken mutlaka fırçalıyorum. Fırçalamazsam zaten içim rahat etmiyor. Dede, ben de fırçalıyorum aslında. Mesela bir yere giderken haftada 2-3 kez falan. Olmaz evladım, haftada 2-3 kez çok az. Bunu fark ettiğim için size bir hediyem var. Hediye mi? Yaşasın. Acaba ne var? Diş fırçalama ile hediyenin ne alakası var dede? Şimdi görürsünüz çocuklar. İşte size Play doh dişçi seti aldım. Bununla oynarken bir yandan da dişlerimize nasıl bakım yapmamız gerektiğini öğrenirsiniz. Oo dedeciğim, çok güzel. Ben zaten ne zamandır bu oyuncaktan istiyordum. Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim dedeciğim. Çok merak ediyorum Canan. Hadi hemen açalım.
Şöyle yapayım da arkadaşlarımız görsün. Bu dolgu yapmak için. Bu da diş için hamurlar. Ve bu da amcamızın kendisi. Diş fırça ve diş kalıbı. Çok güzelmiş değil mi? İşte hamurumuz. Çok güzel kokuyor. Bu da beyaz. Bu da kırmızı. Aa, dişlerimiz yok. Hadi ona bir tane daha hemen diş yapalım. Bir parça hamur alıyoruz. Şimdi bastırıyoruz. Hamurları kalıbımıza yerleştiriyoruz.
Eğer dişlerimizi fırçalamazsak maalesef dişlerimiz böyle bir aletle oyulacak. Yok yok, ben karar verdim. Bundan sonra her sabah ve akşam mutlaka dişlerimi fırçalayacağım.
Bir taraf beyaz diş, bir taraf kırmızı diş. Hadi dişlerini fırçalayalım. Aa, buradaki diş çürümüş. En iyisi ona dolgu yapalım. İşte dişini fırçalamadığı için dişlerini kaybetti. İşte dişini yaptık.
Dedeciğim harika bir hediyeymiş. Çok teşekkür ederiz. Evet evet, dişlerimizin ne kadar önemli olduğunu anlatan çok manalı harika bir hediye. Teşekkür ederiz. Rica ederim, ne demek. Güle güle kullanın. Ama benim karnım çok aç. Dişlerim yok. Yine de açlık hissediyorum. Hom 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 hom. Eyvah Şakir. Aç dişçi şimdi bizi yiyecek. Kaçın. Ben zaten çok korkuyordum. Hom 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 hom.